Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size elektrikli otomobillerle alakalı çok önemli bir haberden bahsedeceğim arkadaşlar. Xiaomi'nin yeni çıkaracağı elektrikli otomobil S U yedinin lansmanı yapıldı arkadaşlar. Ben de internetten takip ettim. Gerçekten elektrik piyasasına öyle hızlı girecekler ki bence Çin'de üretilecek birçok otomobil markası ve ayrıyetten Tesla'ya da müthiş bir rakip geliyor arkadaşlar ve Tesla'nın da çok daha ötesinde geliyor. Ayrıyetten lansman Aralık ayında yapıldı ve Şubat ayında teslimatının başlayacağını söylediler. Bu çok büyük bir hız. Normalde elektrikli otomobillerde lansman yapıldıktan sonra işte tanıtılır otomobil ve bir sene veya iki sene sonra belki teslimata başlarlar. Ama Xiaomi'de bunu göremiyoruz arkadaşlar. Şimdi Xiaomi'den size bahsedeyim. Zaten birçoğunuz biliyordur. Dünya genelinde milyarlarca kullanıcısı var arkadaşlar Xiaomi'nin ve biliyorsunuz ki akıllı telefonlarda, akıllı saatlerde, evimizde kullandığımız elektrikli ev eşyalarında ve birçok alanda insana dokunuyor arkadaşlar. Xiaomi lansmanda şundan bahsetti ve bundan sonra üç alanda insana dokunacaklarını bildirdi. Bu alanlar insan, ev ve otomobil arkadaşlar. İnsana dokunmaktan bahsederken burada biliyorsunuz ki akıllı telefonlar arkadaşlar. Ve Xiaomi şu anda dünyada milyonlarca kullanıcıya sahip. Bunu akıllı telefonlarla insana dokunarak yapıyorlar. İşte akıllı saatler de buna girebilir. Ev konusundan bahsedeceğimiz zaman arkadaşlar biliyorsunuz Xiaomi'nin televizyonu var, tableti var, akıllı süpürgesi var, akıllı robotu var. Hatta akıllı ev robotları bile yaptılar. Yani şu anda dünyada iki yüzün üzerinde parçayla pazarda teknoloji konusunda yer edinmiş durumdalar arkadaşlar ve çok büyük bir markalar. Üçüncü olarak da Xiaomi'nin S U yedi modeliyle artık otomobil piyasasıyla insana dokunacaklarını bildirdiler arkadaşlar. Otomobilin özelliklerinden size bahsedeceğim. Çok dikkatimi çekti ve biliyorsunuz artık otomobil piyasasında devir elektrikliye doğru gidiyor. Bunu ister kabul edelim ister kabul etmeyelim. Birçok vatandaş şöyle diyor ya, araba dediğin ses çıkaracak, içten yanmalı olacak, o verilen zevki vermiyor ama artık baktığımız zaman fosil yakıtlı araçların üretiminden markalarda sırasıyla şu anda elektrikliye kaymış durumda. Avrupa biliyorsunuz iki bin otuz beş yılına kadar içten yanmalı otomobillerin üretimini durduracağını açıkladı. Biz de ülke olarak iki bin elli yılından sonra artık fosil yakıtlı araçları ülkemizde üretimine izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Yani artık gelecek dönemde tamamen tüm markalar sırasıyla elektrikliye dönmek zorunda kalacaklar. Şu anda zaten özellikle ben bu Xiaomi'nin S U yedi modelini gördükten sonra markaların çok fazla tedirgin olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çıtayı o kadar yükselttiler ki, durumu öyle bir konuma getirdiler ki yani tamamen bir teknoloji harikası ve şu anda menzil olarak, batarya olarak ve biliyorsunuz elektrikli otomobillerde en önemli şey şu anda menzil ve batarya teknolojisidir. Ayrıyetten yazılımıdır. Bunlardan bahsedeceğim ve Xiaomi'nin geldiği noktayı size anlatacağım arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz ki Tesla Avrupa'da, Amerika'da, önceden zaten bu otomobil piyasasında en büyük devler Avrupa'daydı ve Amerika'daydı. Tesla'nın zaten dünyada en çok satan otomobil unvanını aldığını biliyoruz ve Corolla'yı burada geçti arkadaşlar. Yani elektrikli satışında şu anda dünyada lider konumunda ama baktığımız zaman Xiaomi'ye yeni tanıttığı S U yedi modeliyle hem menzilde hem batarya teknolojisinde hem yazılımda hem birçok özellikte Tesla'nın çok çok önüne geçeceği gibi gözüküyor. Öncelikle ben size aracın tasarımından bahsetmek istiyorum. Aracın tasarımı o kadar güzel ki zaten biliyorsunuz arkadaşlar, elektrikli otomobillerde en önemli şey menzil konusu ve bu menzili etkileyen en önemli şeylerden bir tanesi de aracın sürtünme katsayısıdır. Çünkü aracın sürtünme katsayısı ne kadar artarsa menzile de o kadar etkisi oluyor ve siz bu aracı tasarlarken hem tasarımını çok fazla bozmamanız gerekiyor hem de sürtünme katsayısını çok iyi derecelerde tutup aracın menziline iyi bir katkı sağlamanız gerekiyor. Örneğin Togg'da bu şikayetler çok fazla var. Çünkü Togg'un uzun yolda çok fazla menzilden harcadığı söyleniyor. Bunun sebebi arkadaşlar, Togg biraz daha mesela tasarım olarak geleneksel otomobillere daha yakın. Hani bir elektrikli gibi değil. Tasarımı daha çok bugünkü S U V otomobillere benziyor ve bu da sürtünme katsayısını etkiliyor ve uzun yolda menzilde bunu zaten Togg kullanıcıları çok fazla şikayet ederek fark ediyorlar. Tesla'da bu biraz daha iyi durumda çünkü aracın aerodinamiği çok iyi olması lazım arkadaşlar. Örneğin Porsche Taycan S'lerde falan baktığınız zaman şu anda en iyi durumlardan bir tanesi Mercedes'in E Q S'i arkadaşlar. sıfır nokta yirmi iki civarı olması lazım. S D değeri diye geçiyor bu. sıfır nokta yirmi iki S D diye geçiyor. Xiaomi'nin sürtünme katsayısı da sıfır nokta on dokuz S D olarak açıklandı arkadaşlar. S U yedi modelinin sürtünme katsayısı gerçekten o kadar düşük ki Mercedes E Q S'in de önüne geçmiş durumda ve rekor onda olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu da menzile etki ediyor. Şimdi biliyorsunuz telefonlarda Xiaomi'nin işte Pro'su, Pro Max'i falan oluyor. Otomobillerde de aynı bu şekilde S U yedi Pro, S U yedi Pro Max gibi modellerle piyasaya çıkacağını belirtti arkadaşlar. Ayrıca tasarım konusunda Porsche'ye benzetenler olmuş. Ben de biraz Porsche'ye benzettim. Zaten bakıyoruz yandan mesela Maserati'ye benzeten var. Önden Porsche'ye benzeten var. Genelde lansmana baktığımız zaman kendisini hep böyle işte Porsche'la, yani çok yüksek modelli arabalarla ve çok hızlı arabalarla kıyaslıyorlar. Yani günümüzde kullanılan güncel elektrikli otomobillerde çok fazla kıyasa bile girmemişler lansmanda ve çok iddialılar arkadaşlar. Sürtünme katsayısının bu kadar düşük olmasının tasarımda da çok etkisi var ve B M W'nin i yedi modelinin tasarımcısını kendilerine transfer etmişler arkadaşlar ve Mercedes'ten de çok fazla böyle iç tasarımcısı, iç mekan tasarımcısını şirketlerine katmış bulunuyorlar. Ayrıca otomobilin şasisi, biliyorsunuz batarya teknolojisinde bataryaların nereye yerleşeceği bu konuda çok önemli elektrikli otomobillerde ve şasisinin tamamen tek parçadan üretileceği ve çok hızlı bir şekilde teslimatlarının yapılacağı söyleniyor. Şasinin tek parça olması ne demek arkadaşlar? Hem tek parça olması güvenliği sağlıyor, ayrıyetten uzun ömürlülüğü sağlıyor ve ayrıyetten de aracı kullanırken çok fazla ses çıkmamasını sağlıyor arkadaşlar. Ve müthiş bir mekanik işlemden yaptıklarını söylüyorlar. Videoda ben bunu gördüm. Görüntülerini bulursam onu da koyarım arkadaşlar. Şu anda bir teknoloji markasının, bir telefon markasının böyle müthiş bir teknolojiyle araba üretecek olması, hem de sıfırdan her şeyle kendinin ilgilenecek olması gerçekten müthiş bir şey arkadaşlar. Ayrıyetten aracın yazılımı biliyorsunuz Xiaomi'nin HyperOS diye bir yazılım var arkadaşlar. Amblemini falan da artık değiştirdiler. Kullanacağınız bütün telefonlarda, tabletlerde, akıllı telefonlarda ve otomobillerde bu yazılım olacak ve aracın yazılımı siz telefonunuzda ne kullanıyorsanız aynısını arabanın ekranına aktarabileceksiniz. Tek tuşla haritayı da atabileceksiniz. Arabanın, telefonunuzun ekranını aynen arabaya da yansıtabileceksiniz. Belki evinizde kullandığınız eşyaları otomobile entegre edebileceksiniz. Yani aynı sistemi kullanıyor olmak burada size çok fayda sağlayacak Xiaomi'de arkadaşlar. Çünkü Akıllı robot, akıllı süpürge, akıllı televizyon, akıllı saat, akıllı telefon derken akıllı bir arabanız da olacak ve bütün hepsinin aynı yazılımda olması çok müthiş bir şey. Bir de böyle elektrikli otomobil üreten bir markanın, biliyorsunuz ki bir marka üreteceğiniz zaman bir yazılımınız da olması lazım. Bu yazılım zaten Xiaomi'de var ve Xiaomi'nin şu anda cep telefonu kullanımında milyarlarca kullanıcısı var ve müthiş bir dataya sahip arkadaşlar. Kullanıcıların tercihleri olsun, istekleri olsun veya herhangi bir yazılımda veya telefonda karşılaşılan bir şikayeti hemen göze alıp onunla alakalı aksiyon alabilecekler arkadaşlar. Ve bu bakımdan dünyada milyarlarca kullanıcısı var ve milyarlarca datası var arkadaşlar bu konuda Xiaomi'nin. Yani bu datayı ve bu istekleri elektrikli otomobil üretirken burada kullanacaklar ve bu müthiş bir avantaj. Yani insanların isteklerini, insanların tercihlerini, her şeyi bu datadan zaten biliyorlar. Çünkü HyperOS yazılımında, akıllı telefonda zaten Xiaomi kullanan kullanıcılar bunu dünya genelinde zaten kullanıyorlar ve Xiaomi'nin şu anda elinde büyük bir yazılım var ve bu yazılımı zaten dünya geneline yaymayı planlıyor. Ev teknolojisinde, telefon teknolojisinde, otomobil teknolojisinde bunu kullanıyor arkadaşlar ve yeni otomobili S U yedide de bunu yansıtacağını belirtmiş zaten. Şimdi baktığımız zaman S U yedi modeline ve S U yedi Max modeline bakalım arkadaşlar. Özellikle menzil ve beygir ve batarya konusunda çok büyük çığır açmışlara benziyor ve eğer dediklerini yaparlarsa bence Tesla'nın ayağı sallanacak gibi duruyor. Xiaomi'nin S U yedi modeline bakalım. S U yedi modelinin aracın sıfırdan yüze hızlanması beş nokta yirmi sekiz saniye, altı yüz altmış sekiz kilometrelik bir menzil ve top speedinin de iki yüz on kilometre olduğu söyleniyor arkadaşlar. Şu anda elektrikli otomobillerin çoğu biliyorsunuz ki yüz altmış veya yüz seksen kilometre ile sınırlı. Bunu sınırlamalarının sebebi, ben zaten bu sınırlamadan çok hoşlanmıyorum ama menzile etki etmesi durumu. Çünkü siz bu sınırlamayı yapmazsanız kullanıcılar aracı daha hızlı kullandığı zaman uzun yollarda özellikle menzilden feragat etmek zorunda kalıyorsunuz ve aracın menzili kısalıyor. Ama S U yedi modelinde baktığımız zaman bu yüz altmış yüz seksen kilometre sınırlamasını yapmadıklarını görüyoruz. iki yüz on kilometre hıza kadar çıkıyor. Max modeline baktığımız zaman ise sıfırdan yüze hızlanması iki nokta yetmiş sekiz saniye, sekiz yüz kilometrelik bir menzil sunuyor ve top speed'i tam iki yüz altmış beş kilometre arkadaşlar. Yani baktığımız zaman ben şu anda hiçbir elektrikli otomobilde böyle bir değere rastlamadım. Normal modeline baktığımız zaman iki yüz doksan dokuz P S ve dört yüz Newton metre torka sahip. Max modeline baktığımız zaman da altı yüz yetmiş üç P S ve sekiz yüz otuz sekiz Newton metre bir tork değerine sahip arkadaşlar. Normal modeliyle Max modeline baktığımız zaman arkadaşlar birisi iki yüz on kilometre hıza kadar ulaşabiliyor. Diğeri iki yüz altmış beş kilometre hıza kadar ulaşabiliyor. Bu gerçekten müthiş bir hız değeri elektrikli bir otomobil için. Sıfırdan yüze de iki nokta yetmiş sekiz saniyede Max modeli ulaşacak diye söyleniyor arkadaşlar. Ayrıca bu batarya teknolojisini geliştirdikleri zaman ileride gelişmiş batarya teknolojisiyle yüz otuz iki kilovat'a kadar bin kilometre menzile ulaşacaklarını, yüz elli kilovat'a kadar da bin iki yüz kilometre menzile ulaşacaklarını söylüyorlar arkadaşlar. Yani bu elektrikli otomobil piyasası için gerçekten müthiş bir adım olur. Özellikle Tesla tarafına baktığımız zaman Tesla'da bu menzilleri göremiyoruz. Xiaomi S U yedi modeliyle bu menzile ulaşacağını söylüyor. Batarya teknolojisinde C A T L diye bir şirketle çalışıyorlar arkadaşlar ve bu şirket C A T L Batarya teknolojisinde diğer otomobil üreticilerinin batarya teknolojilerine baktığımız zaman hem soğuk derecelerde, yani eksi yirmi, eksi on beş derecelerdeki performansına baktığımız zaman çok fazla bu sıcaklık soğukluk değerlerini performansını da etkilemediğini söylüyorlar. Bunu zaten yaşayıp göreceğiz. Bakalım otomobil ürettiği zaman batarya teknolojisinde işi bu noktalara taşıdılar mı taşımadılar mı bunu zaten göreceğiz. Ama anlattıklarına göre batarya teknolojisinde gerçekten çok başka bir yere gelmiş durumdalar. Bir diğer konuda zaten bu yazılım konusunda otonom sürüş arkadaşlar. Tesla artık otonom sürüşte çağın çok ötesinde ve otonom sürüşte geldiği noktayı biliyorsunuz. İşte kendi kendine park etmesi, haritadan konumu yazdığınızda bir yerden bir yere gitmesi. Xiaomi'nin S U yedi modelinde de bunun çok daha ötesine gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki Tesla'da biliyorsunuz üç yüz altmış derece kameralar, sensörlerle bunu çok güzel yapıyor ama Xiaomi bunun da üstüne katarak yeni bir lidar sensörle artık üç yüz altmış kameranın da önünde yeni sensörlerle birlikte bu otonom sürüşü çok daha farklı noktaya taşıyacaklarını söylüyorlar. Ayrıyetten yaklaşma mesafesini beş santimetreye kadar yaklaştırmışlar arkadaşlar ve kendi kendine park edebilme, parktan çıkabilme özelliklerini beş santimetreye kadar sensörler algılayarak araç kendi kendine gidebiliyor arkadaşlar. Zaten otonom sürüş var. Ayrıyetten biliyorsunuz Tesla'da bir yere park ettiğiniz zaman tuşa bastığınızda araç kendiliğinden çıkıp size gelebiliyordu. Yani parktan çıkma özelliği vardı ama bir otoparka gittiğiniz zaman Tesla'yı bıraktığınız zaman gidip kendine hadi sen park et diyemiyordunuz. Ama Xiaomi'nin S U yedi modelinde tamamen bu da olacak arkadaşlar. Yani bir otoparka girip kapıda bırakıyorsunuz. Arabayla vedalaşıyorsunuz. Araba kendi kendine gidip bir park yeri arıyor. Boş bulduğu bir park yerini kendiliğinden park ediyor arkadaşlar. Ayrıca alacağınız zaman arabayı da tekrardan tuşa basıyorsunuz. Sizin yanınıza çıkıp araba gelebiliyor. Bu otonom sürüşte gerçekten bu uzak doğuların teknolojide geldiği noktayı ben artık hayret ediyorum arkadaşlar. Çünkü müthiş bir noktaya taşıdılar. Çıtayı çok fazla yükselttiler. Amerikalı ve Avrupalı rakiplerine göre teknolojide bence Avrupa ve Amerika artık uzak doğunun, Çinlilerin biraz gerisine kalmış gibi gözüküyor. Ve şu anda teknolojide ona yetişmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Düşünsenize bir arabayı park edeceksiniz. Otoparka gidiyorsunuz ve aracınızı bırakıyorsunuz. Kendi kendine gidiyor, park ediyor ve bekliyor da. Arabayı park ettiğiniz zaman normalde yazılımı o park ettiği yeri kaydeder ve daha sonra çalıştırdığınız zaman hafızasından, yapay zekadan o park ettiği yeri hatırlayarak tekrar geri gelip sizin yanınıza gelir. Ama burada Xiaomi'nin teknolojisinde bakıyoruz ki arkadaşlar, biliyorsunuz bu katlı otoparklar vardır. Arabanızı park edersiniz ve özellikle Çin tarafında çok meşhurdur bu otoparklar. Arabayı park ettikten sonra işte üç dört kat yukarı çıkar araba ve başka bir park yeri gelir. Yani katlı otoparklar vardır. Siz bu arabayı bu modelde Xiaomi'nin S U yedi modelinde park ettiğiniz zaman kendi kendine bu katlı otoparka da gidip çıkabilecek ve o çıktığı zaman yeri biliyorsunuz değişiyor. Yeri değiştikten sonra bile yine aynı yere tekrar sizden gelebilecek arkadaşlar. Yani yapay zekanın, teknolojinin geldiği nokta artık buralar arkadaşlar. Otomobil firmalarında bu teknolojiye artık yetişmesi gerekiyor.
Artık teknoloji çağındayız. Yapay zekanın nerelere geldiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Arabalar artık tamamen bir otomobil olarak size hizmet vermekten çıkmış durumda. Artık iş teknolojiye dönmüş durumda. Teknoloji tarafında savaşıyorlar. Önceden hız tarafında savaşıyorlardı. Şu anda teknoloji, yazılım ve batarya tarafında savaşıyorlar. Pil teknolojilerini geliştiriyorlar. Xiaomi'nin bu modeli bence Tesla'ya da, tüm Avrupa'ya da, tüm Amerika'ya, hatta dünya çapında ses getirecek bir model olacak diye düşünüyorum. Şu anda menzilde, top speed hızında, sıfırdan yüz kilometreye çıkmada, yani bu tür özelliklere baktığımız zaman yazılımda çok fazla ileriye gitmiş gibi duruyor ve Şubat ayında teslimatının başlayacağını söylüyorlar arkadaşlar. Bu gerçekten müthiş bir değer. Aralık ayında lansmanını yapıp da Şubat'ta teslimatının başlayacağını söylemeleri çok güzel bir haber. Ayrıca iki milyon kilometreye kadar da dayanıklılık garanti veriyorlar. Sürdürülebilirlik ve üretim konusunda da çok iddialılar arkadaşlar. Örneğin Huawei de şu anda otomobil üretmeye çalışıyor ama Huawei ortaklarıyla birlikte yapıyor. Xiaomi sadece kendi markası ve kendinin üreteceğini söylüyor. Yani herhangi bir marka ortaklığı, herhangi bir başkasından destek alma gibi bir durum yok. Yani şu anda dünyada hem telefon üretip hem otomobil kendisi üretebilen tek marka Xiaomi olacak gibi duruyor arkadaşlar. Tesla da bir ara telefon üretmeyi denedi ama sonradan bunu bıraktı, yapamadı. Hem otomobil hem cep telefonu üreten tek marka ve en iyisini üreten Xiaomi gibi olacak gözüküyor arkadaşlar. Şunun da haberini vereyim. Türkiye'de Xiaomi S U yedi gelecek. Türkiye'de geleceği söyleniyor. Şu anda bakanlık tarafından izinler ve onaylar alınmak üzereymiş. Üretimden sonra Türkiye'de güzel bir fiyatta gelecek arkadaşlar. bir ile bir buçuk milyon arası olacağı söyleniyor. Fiyat konusunda da gerçekten güzel haberler var. Yani baktığımız zaman piyasaya bu aracı çok pahalıya sürmeyeceklerini söylediler lansmanda. Ama sıkıntı değil. Bu teknolojiye bu şekilde ulaşmak günümüz arabalarıyla kıyaslandığı zaman çok iyi bir durum. Ben arabanın şeklini de tasarımını da çok beğendim. Yazılımı da gerçekten çok iyi yerlere geleceklerini gösteriyorlar. Artık dünya elektrikliye doğru dönüyor arkadaşlar. Bizim Togg'da da biliyorsunuz, Togg'da yazılım konusunda biraz sıkıntılar var. Tesla'da konfor konusunda biraz sıkıntılar var. Örneğin Togg'daki konforun Tesla'da olmadığını söyleyenler var. Xiaomi'nin S U yedi modelinin hem konforda hem yazılımda hem de batarya teknolojisinde çok çok iddialı olduklarını belirttiler. Yani lansmanda buna kesinlikle iddialarını dile getirdiler. Konfor konusunda, tasarım ve yazılım konusunda kesinlikle dünyaya şu anda kafa tutuyorlar gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Şubat ayında göreceğiz bakalım iki bin yirmi dört yılında ülkemize de S U yedi modeli, S U yedi Pro, S U yedi Pro Max modelinin geleceği gözüküyor arkadaşlar. Modeller geldiği zaman inşallah biz de bir çekme fırsatı buluruz. Daha detaylı bir haber olduğu zaman ve bununla alakalı bir gelişme olduğu zaman da yine video yapmaya çalışacağım. Artık dünya tamamen bir değişim içerisinde arkadaşlar. Yani otomobil piyasası, teknoloji, yazılım, dünya artık bu yöne doğru evriliyor ve otomobil markalarının da artık o geleneksel çizgiden çıkıp da daha yenilikçi, daha teknolojik çizgilere geçmek zorundalar. Yani dünya buraya evrildikçe sizin markanızın da buraya evrilmesi gerekiyor. Artık Çinli markalar, uzak doğulu markalar Avrupa'nın, Amerika'nın da ben bu konuda bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum.
Ayrıca yazılım konusunda HyperOS yazılımı sadece Xiaomi'de var ama Android Auto'nun da destekli olduğu bir, sonuçta bu HyperOS da Android tabanlı bir yazılım ve Android telefonlarda da kullanılabilecek. Ayrıca CarPlay'in de desteklediğini söylediler arkadaşlar. Yani Apple telefonu kullanıcıları da bu arabayı kullanabilecek diye lansmanda belirttiler. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Yani bu teknolojinin geldiği nokta artık tüm dünyada otomobillere çok fazla yansımaya başladı arkadaşlar. Elektrikli otomobiller, elektrikli yaşam, yani elektrik artık dünyada en önemli enerji kaynağından bir tanesi. Fosil yakıtlı araçların artık yavaş yavaş papucunun dama atıldığını görüyoruz. Artık dünyanın da buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Küresel ısınmadan kaynaklı bu fosil yakıtların üretimi, egzozdan salınan sera gazlarının etkisiyle küresel ısınmanın daha da arttığını gördüğümüz zaman bu tür ilerlemeler, teknolojinin buraya evrilmesi gerçekten güzel bir şey. En azından elektrikli otomobillerin çevreye verdiği zarar fosil yakıtlardan biraz daha az. Tabii ki diyebilirsiniz bugün işte bataryalar çevreye daha çok zarar veriyor ve önümüzdeki elli yıllık, yüz yıllık süreçlerde bu bataryaların atık halleri ne olacak? İşte bunların dönüşümü nasıl gerçekleştirecek? Yani bence fosil yakıtlardansa pil ve batarya teknolojisinin atıkları yani daha fazla dönüştürülebilir gibi düşünüyorum. Çünkü en azından bunların geri dönüşümle daha farklı yerlerde kullanılma imkanları var. Tabii ki bunu bize zaman gösterecek. Eğer ömrümüz yeterse belki bir elli sene sonra, otuz sene sonra çok daha farklı şeyler konuşacağız. Belki de otuz sene sonra bugünkü otomobillere bakıp aa baksana falan o nasıl biliyorlarmış, İçten yanmalı motorları görüp şaşıranlar olabilecek. Yani artık o otomobilleri piyasada çok daha az gördükçe, üretimin olmadığını gördükçe bugünkü bize klasik gelen otomobiller elli sene sonra belki de bugün bize şu anda üretilen sıfır araçlar klasik gelecektir arkadaşlar. Teknoloji artık buraya doğru gitti. Bununla alakalı bir video yaptım. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? S U yedi modelini nasıl buldunuz? Araçla alakalı yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.